Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün bir komik bir video açacağız. Ama çok komik. Bardağa bu kalemleri atamayan yanıyor.
Ceza. Yanıyor mu?
Hem ceza da var.
Peki.
Cezası ne söyleyeyim mi?
Nedir cezası?
Cezası bizi gezmeye götürecek.
Kim? Tamam, ben seni gezmeye götürürüm. Ben kaybedersem. Sen kaybedersen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım söyleyeyim mi?
Hı hı.
Sana
Ne alacaksın? Sesin gelmiyor, duymuyorum.
saat alacağım.
Bana saat alacaksın.
Ödülde saat de var. O zaman bu sefer şey ben ödülde şey alayım.
Tamam peki, anlaştık. Anlaştık o zaman. Ne alacaksın?
Sana ne alayım söyleyeyim mi?
Saat alacaksın yani.
O saati şey yanında alacağım.
Ha.
Hem işte şey
Tamam, sonra. Ama önce biz bir
ödül, senin ödülün ne söyleyeyim mi?
nedir? Ben sana ne alayım?
Ödülün çok güzel.
Ben sana da kumandalı araba alacağım.
Senin istediğin işte senin istediğin ne?
Ben mi?
Hı?
Ha, onlar değil, elbise sayılmaz.
Elbise olmaz.
Yok. Sen eğer ben kazanırsam sen bana saat alacaksın.
Senin istediğin. He.
Sen kazanırsan ben sana kumandalı araba alacağım. Tamam. Tamam peki. O zaman ilk kim atsın?
Taş kağıt makas yapacağız.
Taş, kağıt, makas yapıyoruz, doğru mu?
Hı hı.
Peki hadi.
Taş, kağıt, makas. Bir, iki.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
1-1. 2-1 öndeyim. Ben kazandım.
Sen kazandın, sen şu İlk sen at.
Tamam, ilk ben atıyorum.
Hadi.
Evet. Benim 4 tane kalemim var.
Benim de
Kaç tane kalemim var?
4.
Tamam arkadaşlar. Rüzgar'ın da 4 kalemi var. Benim de. İlk ben atıyorum.
Hadi at bakayım. At.
Sen de atamadın. Bekle. Ben de atamadım. Sıra sende.
Hadi at.
Atamadın. Of. Getir buraya.
Kalemliğini al.
Tamam.
Senin sarı,
Hadi atabilir misin peki?
benimki yeşil mavi var.
Tamam.
Senin sarı.
Benimki de sarı kırmızı. Hadi.
Aha, Galata rengi.
Sıkıntı olmaz. Bana sıkıntı olmaz. Hadi. Atamadım.
Ben ne mi?
Atar mısın? Olmadı. Olmadı.
Olmadı. <laughs> Oha, bayağı bir uzattı.
Bir daha.
Al
Of. Sen bir tane attın. Bu sefer sayıldı.
Sen de biraz uzattı.
Olmadı.
Oo, iki. <laughs>
Yendin beni.
Oo, şimdi bende.
2-1. Olmadı.
Aa, ben öndeyim ama.
Tamam, sen öndesin. 2-1.
Senin kaç tane vardı?
Benim mi?
Ha, az önce.
Benim kaç tane var? Benim 3 tane daha olması lazım.
Benim?
2 tane daha getir bana.
2.
Hı hı. Bir tane daha at bana. Tamam, benim 3 tane, senin 2 tane olması lazım.
İkimizin de benim.
Senin 2 tane bardağın içinde.
Hı.
Peki.
Aa!
2-2 olduk.
Atıyorum. Piu, atamadım.
Olmadı.
<laughs>
Olmadı.
Pi.
Olmadı.
Yakında bir
Oho! 3-2 öndeyim. Bir tane daha mı attın sen? Sonuncusu kim atıyorsa o kazanıyor. Hadi. At bakayım, sen önce at. Kaybettim o zaman.
<laughs> Bunlar benim bir...
Tamam, sen kazandın. Tebrik ederim.
Aa, bunlar benim bu kadardı. Bu kadar ama.
Sana kumandalı araba alacağım ben. Tamam mı?
Allah sen işin biter.
Tamam. Tamam peki.
Şimdi arkadaşlar videomuzu abone olmayı unutmayın. Bir de videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.